Of canım çok sıkıldı ya, ne yapsam ki, çok sıkıldım.
Ay zengin ne oldu, niye sıkıldın?
Vallahi Barbie yapacak hiçbir şey yok ya, acayip sıkıldım, ne yapacağım ben? Rüzgar oğlum bir şeyler söyle, sen canın sıkılınca ne yapıyorsun?
Babacım vallahi ben canım her sıkıldığında gider Arda'yla dalga geçerim. Allah fakiriyle dalga geçince hep çok mutlu oluyorum ya, sen de yapsana.
Oğlum iyi de Arda küçücük çocuk, gidip onunla dalga mı geçeceğim?
Zengin sen de git fakirle dalga geç, onunla uğraş biraz.
Barbie yaşasın hayatım, süper fikir, oley be, fakirle dalga geçeceğim, yaşasın.
Babacım ya ben de çok sıkıldım, ben de gelebilir miyim? Ben de Arda'yla dalga geçerim.
Olur oğlum, daha çok eğleniriz, sen de gel hadi bakalım.
Arkadaşlar siz Arda'yı mı daha çok seviyorsunuz yoksa Rüzgar'ı mı? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi babası ölümsüz olur inşallah.
Ne yapacaksınız peki, nasıl dalga geçeceksiniz?
He, bunu hiç düşünmemiştim. Rüzgar ne yapalım ya, nasıl dalga geçelim?
Babacım bu Allah fakirleri bizim evde oturmuyor mu? Gidelim evden kovalım onları.
Evet Rüzgar süper fikir, aferin oğlum. Gidelim kiranıza çok zam yaptık diyelim, onlar da çıkmak zorunda kalsın. Zaten ödeyemez Allah'ın fakirleri. <laughs>
Aynen babacım hadi yürü gidelim.
Gel oğlum bak sana oturdukları gecekonduyu göstereyim. Çok komik ya, para verseler oturmam ben burada.
Harbiden babacım bu ev neymiş böyle? <laughs> Allah fakirleri oturdukları eve bak.
Allah ne oluyor ya? Zenginle Rüzgar'ın burada ne işi var? Ne yapıyorlar burada?
Babacım belki de bu akan evi tamir etmeye gelmişlerdir. Ne de olsa onların evi.
Aynen zengin ev su akıtıyor ya, onu tamir edeceklerdir belki de.
Evet ya olabilir. Sonuçta evleri su damlatıyor.
Babacım gülmekten öleceğim ya, şu eve bak ya. <laughs>
Bak şimdi Rüzgar, evin fiyatını arttırınca fakirin suratına bak, tamam mı?
Çok komik olacak ya.
Zengin abi ne oldu? Ne için geldin?
Allah Allah fakir, ev benim değil mi? İstediğim zaman gelirim.
Aynen ya, hep bizim evde yaşıyorsunuz hem de niye geldiniz diyorsunuz, Allah Allah.
İyi de abi bu evi ben kiraladım. Öyle kafana göre gelip gidemezsin.
Hadi lan oradan Allah'ın fakiri, kiralamışmış sanki kiralarını ödüyorsun.
Ölüyorum tabii, direnip ölüyorum.
Babacım gerçekten ödüyor mu ya?
Ne bileyim ya, ödüyor herhalde, o kadar ucuz ki buranın kirası, takip edemiyorum.
İyi de abi şu eve bak, topraktan yapılma su akıtıyor.
Lan fakir nankörlük yapma, bu eve gelirken kalacak yerin yoktu lan.
Evet fakir hadi kimse sana ev vermiyordu, biz sana ev açtık ya.
İyi de kirasını ödüyorum sonuçta, ödüyorum.
Ben anlamam fakir, evimde çok ucuza kalıyorsun, artık bu evin yeni kirası otuz bin lira.
Babacım otuz bin lira ne ya, elli bin lira olsun, otuz bin lira çok az.
Aynen Rüzgar doğru söylüyor, artık yetmiş bin lira bu evin kirası.
Abi iyi de ben o kadar parayı ödeyemem ki.
Ben anlamam fakir, çıkacaksın o zaman evimden.
Aynen öyle ya, hem evimizde oturun hem de para vermeyin, olur mu öyle şey hiç?
Abi çok fazla istiyorsun, çok fazla.
Ya fakir ne diyor zengin, halledecek miymiş evi?
Evet babacım ya, halletsin, deli gibi su akıtıyor, ıslanmaktan bıktım.
Hadi o ezik varoş ailene söyle de terk edin evimi artık.
İyi de abi ne yapacağız terk edip sokakta mı yatacağız?
Nerede yatarsan yat, beni ilgilendirmez, çık git evimden.
Abi ne olur kovma bizi.
Oğlum sen laftan anlamıyor musun lan? Çık git lan evimden, ağzını yüzünü kırarım lan, çık lan.
Zengin abi vurma, canım çok acıyor, vurma.
Vur babacım vur, ağzını yüzünü kır onun. Bizim evimizden çıkmamak neymiş görsün.
Abi çok canım acıyor, ne olur vurma.
Çıkıyor musun lan evimden, çıkıyor musun?
Tamam abi çıkıyoruz çıkıyoruz. Miray, Arda size kötü bir haberim var.
Ne oldu babacım? Zengin amca yoksa tamir etmiyor mu eve?
Boş ver fakir, tamir etmiyorsa yapacak bir şey yok, etmesin, ne yapalım, böyle de yaşarız. Sokaktan iyidir.
Aynen babacım, boş ver ya, akıtsın boş ver. Sokakta yaşadığımız günleri unuttun mu? Çok zordu.
Canım ailem çok üzgünüm, sokakta yaşamaya devam edeceğiz.
Ne, sokakta mı yaşayacağız? Niye?
Ne saçmalıyorsun fakir ya sen?
Maalesef zengin kirayı çok yükseltti. Ödeyemeyiz, çıkacağız.
Babacım ben sokakta yaşamak istemiyorum.
Ay evet fakir ya, ne olur sokakta yaşamayalım.
Yapacak bir şey yok canım ailem, yürü gidiyoruz.
Rüzgar vallahi süper fikirmiş ya. Vallahi keyfim yerine geldi. Aferin oğlum.
Hadi fakir ailesi yallah sokağa.
Ne olur bize para verin.
Evet ya, hava çok soğuk, ne olur para verin, evsiz kaldık.
Karnımız çok aç, ne olur para verin.
Babacım ya benim burnum tıkandı, ben çok kötü hissediyorum, hasta olacağım sanırım.
Dayan oğlum, yapacak bir şey yok, dayan.
Ne demek dayan baba, çok kötüyüm vallahi, hasta olacağım, çok kötüyüm.
İyi de oğlum ne yapabilirim, ne yapabilirim?
Oğlum şu Allah fakirleriyle biraz daha dalga geçelim. Bu yağmurda dileniyorlar. Gel buraya. <laughs> Lan Allah fakirleri, bu soğuk havada ne yapıyorsunuz burada? Evinize gitsenize. <laughs> Eviniz yoktu gerçi sizin değil mi? <laughs>
Babacım çok komiksin ya. <laughs>
Allah'ın evsiz dilencileri. <laughs>
Zengin abi niye dalga geçiyorsun? Hem evden kovdun, o yetmedi mi? Niye dalga geçiyorsun bir de?
Aynen zengin amca ya, hasta olacağım şimdi senin yüzünden ya, çok zor.
Zengin sen çok kötü birisin arkadaşlar, zengin çok kötü değil mi? Yorumlara yazın lütfen.
Sizin yüzünüzden hasta olacağım ya. Apşa!
Lan Arda Veledi, nereye hapşırdığına dikkat et lan. Bütün üstüm sümük oldu şerefsiz.
Niye babamı sümüklü yapıyorsun lan, seni sümüklü.
Özür dilerim ya, bilerek olmadı, ne yapayım, çok soğuk.
Rüzgar yürü oğlum, sıcacık evimize gidelim de sıcak çikolatamızı içelim. Bunlar gibi fakir değiller.
Adiler ya, adiler, şunlara bak, hem evden kovdular hem de dalga geçiyorlar.
Babacım bir şeyler yapmalıyız, bu yaptıkları yanlarına kar kalmamalı.
Evet fakir, intikamımızı alın.
Doğru söylüyorsunuz canım ailem, doğru söylüyorsunuz. Arda yürü oğlum, süper bir planım var.
Ne yapacağız babacım, bana da söyle.
Arda yürü oğlum, yolda anlatacağım sana planımızı, yürü oğlum.
Ben sizi burada bekliyorum, sakın intikamımızı almadan gelmeyin.
Demek bizimle evimiz yok diye dalga geçiyor. O da evsiz kalsın da görsün.
Evet babacım ya, çok haklısın.
Fakirle de iyi dalga geçtim, uyuyayım biraz ya, çok uykum geldi.
İyi geceler zengin.
Ay ne çok horluyor bu ya, bir uyutmadı.
Bak oğlum camları kırıp elimizdeki bombaları atacağız, tamam mı? Anladın mı beni?
İyi de babacım bu çok tehlikeli değil mi ya ölürlerse?
Arda oğlum saçmalama, onlar bize neler yaptı. Bunu hak ediyorlar yani. Onların da evi olmasına görsünler.
Bilemedim baba ya, arkadaşlar yorumlarda yazın, sizce evine bomba atalım mı zengin amcayla Rüzgar'a?
Ben anlamam oğlum. Atıyorum ben bombaları, atıyorum.
Barbie ne oluyor lan, o ses de neydi? Her yerden duman geliyor. <laughs> Nefes alamıyorum.
Ay zengin bir yer patladı galiba, kalk çabuk.
Arda kaç oğlum kaç, yakalanmayalım, koş, çok hızlı koş.
Olamaz, buranın haline böyle, kim yaptı burayı böyle?
Babacım ben çok korkuyorum.
Zengin ben de çok korkuyorum, ne yapmışlar evimize?
Ulan bütün evimizi patlatmışlar lan, kim yaptı lan bunu?
E babacım evlerini patlattık, gidecek yeni ev alacaklar, şimdi ne yapacağız?
Merak etme oğlum, onlar evleriyle uğraşırken bankasını soyacağız zengini. Böylelikle çok zengin olacağız, o da yeni ev alamayacak.
Baba çok kötü şeyler yapıyoruz ya, ben onaylamıyorum bunları.
Yapacak bir şey yok oğlum, hadi gel paralarını alalım şunun, çok zengin olalım, hadi gel, hadi. Oğlum şu paralara bak, zengin olduk, yaşasın, zengin olduk.
Harbiden babacım ya, ben bu kadar paranın gerçek olacağını bile inanmıyordum.
Hadi oğlum gel şu paraları alalım da kendimize yeni bir ev, araba alalım.
Tamamdır babacım hadi.
Canım ailem, şu yeni evimize bakın ne kadar güzel, çok ferah, geniş, yaşasın, artık sokakta yaşamayacağız.
Harbiden babacım ya, sonunda zengin olduk.
Şu paralara bak ya, tırnaklarımı saçlarımı yaptırabilirim, yaşasın.
Arda hadi oğlum gel sana yeni bir araba alalım.
Yaşasın be, arabam olacak, yaşasın.
Neyse bankadan biraz paramı alayım da gidip yeni ev alayım. Lan o kapı niye kırık lan? Lan o kapı niye kırık? Oğlum ne oluyor lan? Lan yoksa bankamı mı soydular? Hayır olamaz, bütün param gitmiş, olamaz, bütün param gitmiş. Ne yapacağım şimdi ben, ne yapacağım? Bana bunu kim neden yaptı, ben çok iyi biriydim. Arkadaşlar yorumlara yazın, ben çok iyi biri değil miyim? Gidip Kerem'i bulmalıyım, belki bana yardım eder.
Sakin ol zengin, ne oldu anlat.
Kerem dün gece biri evimi patlattı. Şimdi de yeni ev almak için bankama gittim. Bütün bankamı soymuşlar, kapısı da kırıktı.
Nasıl yani, iyi de bunu sana kim yapsın, neden yapsın?
Bilmiyorum Kerem, ne olur bana yardım et.
Tamam yardım edeceğim edeceğim de nasıl edeyim?
Oğlum sen polis değil misin? Bir yolunu bul işte.
Evinde güvenlik kamerası var mıydı zengin?
Oğlum evde güvenlik kamerası ne arasın lan? Ama bankada olacaktı, bankada var.
E çalışıyor mu peki yani? Gidip kayıtlarını alabilir miyiz?
Kerem mal mıyım ben, çalışan güvenlik kamerası alacağım? Ne kadar pahalı onlar biliyor musun? Hayır yani ben nasıl zengin oldum sanıyorsun? Ona para mı vereceğim bir de?
İyi de zengin kamera çalışmıyorsa nasıl bulayım kimin yaptığını?
Hayda doğru diyorsun ya, keşke çalışanını alsaymışım ya.
Üzgünüm zengin ama sana yardım edemem yani, bir ipucu yok.
E ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Ne evim var ne param var.
Bilmiyorum zengin, çok üzgünüm. Kameran çalışsaydı bulur yakalar paranı geri alırdık ama şu an yapabileceğimiz bir şey yok.
<laughs> Allah kahretmesin. <laughs> Bütün param gitti. <laughs>
Ağlama zengin, kaç yaşına geldin, çalışır yine kazanırsın.
Bütün emeklerim, bütün param gitti. <laughs> Sokakta yaşayacağım. <laughs> Ne olur bize para verin, evimiz yok. Ne olur para verin, evimizi patlattılar.
Karnım çok aç, ne olur para verin.
Kuaföre gidemiyorum, ne olur para verin.
Kalacak bir yerimiz yok, para lazım.
Zengin değilmiş o. Gideyim de biraz dalga geçeyim şununla.
Lan fakir geçen gün dileniyordu, bu arabayı alacak parayı nereden buldu?
Harbiden babacım ya, evleri bile yoktu, nasıl almış bu arabayı?
Zengin bu havada ne yapıyorsun burada? Evine gitsene. Aha doğru, senin evin yoktu değil mi? <laughs>
Lan fakir sen yaptın değil mi? Evimizi sen patlattın, sen bankayı soydun değil mi? Nereden bileceksin yoksa evimin olmadığını?
Fakir amca çok ayıp yaptın ya.
Evet ben yaptım. Ne olmuş yani, ben yaptım.
Şimdi gideceğim seni Kerem'e söyleyeceğim.
He, benim yaptığıma dair kanıtın var mı? Kanıtın var mı? Hiçbir şey yapamazsın.
Babacım fakir amca doğru söylüyor, nasıl ispatlayacağız ki?
Oğlum utanmıyor musun lan? Utanmıyor musun bizim paramızı çalmaya?
Sen de beni durduk yere evden attın. Atmasaydın.
Tamam o evi geri vereceğim sana, tamam mı? Eski kiranla oturacaksın, hadi paramı geri ver.
Hadi lan oradan. Villada oturuyorum ben artık. Neden o evde oturayım?
Fakir lütfen ya, bak acı bize ne olur, ben yaptım sen yapma.
Evet fakir amca ya, şu halimize bak, hasta olacağım hapşıyor.
Ne oldu Rüzgar? Oğluma sümüklü diyordun. Sen sümük olmuşsun.
Fakir ne olur bizi affet, paramızı geri ver.
Evet fakir amca ya, ne olur paramızı geri ver.
Arkadaşlar sizce paralarını geri vereyim mi? Lütfen yorumlara yazın.
Arkadaşlar lütfen paramı geri versin, yazın yorumlara da versin.
Tamamdır, veririm paranı ama bir şartla.
Söyle fakir söyle, ne istersen yaparım.
Yeni aldığım ev ve yeni arabam bizim olacak. Bunları hayatta vermem.
Tamam fakir tamam, çok iyisin, onlar senin olsun, lütfen paramı geri ver yeter.
Tamam madem, takip edin, paranızı geri vereceğim.
Teşekkür ederiz fakir amca, sen iyi birisin. Biz çok kötülük yaptık, ona rağmen bizi affediyorsun.
Evet fakir ya, çok özür dilerim, keşke böyle davranmasaydım sana, sen iyi biriymişsin.
Oley be, saçlarım bozulmayacak.